Merhabalar sevgili kitap dostu çocuklar, değerli annelerimiz, babalarımız, kıymetli öğretmenlerim. Bendeniz Muhammet Tunca, çocuk kitapları yazarıyım. Aynı zamanda uzun süredir sınıf öğretmenliği yapıyorum. Sizlere Bayan Düğmegöz serimizin 3. kitabı olan Kaptan Tahtabacak kitabından kısaca bahsetmek istiyorum. Oyuncak çetemiz bu kitabımızda çılgın maceraların ardından amaçlarına biraz daha yaklaşmış olarak çıkıyorlar. Fakat iyilik ve kötülüğün çetin ve zorlu mücadelesini okurlarımız bu kitapta çok net görecekler. Hatta kitabımız okurlarımızı da göreve davet ederek sürpriz bir sonla okurlarına veda ediyor. 9 yaş ve üzerine hitap eden bu kitabımız tüm okurlarını zorlu ve çetin bir iyilik mücadelesine davet ediyor. Umarım bizimle olursunuz. Kitaplarla kalın, daima gülümseyin, sağlıcakla kalın.